Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmadım ama shorts attım. Bir atayım dedim. Boş zamanlarda atıyorum. Boş zamanım yoktu. Bugün car parking oynayacağız. Özledim ya. Dırım dırım. Şöyle çıkalım. Arabam güzel mi? Plakam güzel mi? Bugün başka bir şey göstereceğim arkadaşlar. Nasıl para kasma yöntemleri. Yani klasik para kasma yöntemleri. Şimdi siz yorumlara yazabilirsiniz. Şunu yaparsan oluyor falan. Yakında öyle bir video gelir. Arkadaşlar. Şimdi çok bilmiyorum ama bazılarını biliyorum. Şöyle. Seviyelere girip lan ben bunu nasıl yapamam oğlum ya? Böyle basılı tutarak ve tekrara basarak benim gibi yapmayın ama. O sırada başka bir yerden izleyebilirsiniz. İyi. Evet. İkincisi de dur ben şey yapayım direkt. Şehire gireyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Vay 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 vay. Geldik. Bir de size açıklamada bulunacağım. Ali Rıza bu kanalı artık oturumda biraz riskte. Birkaç süre video atamayacak. Oturum açması lazım. Ben ne bekliyorum abicim?
Arkadaşlar bir de kutu bulmak yani. Bir yerlerden çıkıyor mutlaka. Yani başka bir şey daha var. Gelmişken onu da söyleyeyim. Bir 8 ya da 7 tane vardı sanırım. Bunları satın alıp oyunda kaldığınız sürece para birikiyor orada. Buralarda yok söyleyeyim bu arada. İki kez geldim kazıklandım. Öyle. Başka aklımda var mı? Beynimde <laughs> var mı? Sanırım yok. Bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Ama çok boş bir zamanım yok. Ama tatillerde mutlaka çok atmaya çalışacağım. Ocak ya da Şubat'ta tatil oluyor. Çok yani karne alınca çok video atmaya çalışacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Yani dur, bir şey unuttum. L ile başlıyor ve B ile. Yok A. Yok A ile başlıyor. Like at ve abone ol. Bildirimleri de aç. Hadi bay bay.